Esselamu Aleyküm. Bugün inşallah size Umre'de yaşadığımız çok güzel bir anımızı anlatacağım. Şimdi iki bin on dokuz yılında e, Eminler Derneğimizin başkanıyla, yani Rukiye hocamız, İsmail hocamızla beraber Umre'ye gitmiştik. Orada e, Hira mağarasına girdik. Önce Hira'ya çıkmıştık. Şimdi bakın burada çok güzel bir incelik var. Burayı da bir anlarsanız sizin için de çok güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi Hira ilk ayetin indiği mağara. Normal bildiğiniz bir mağara. Hira mağarasına girdik. Tabi daha sonra birkaç gün sonra da Sevr mağarasına çıktık. Sevr mağarasına. Orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle Hazreti Ebubekir Efendimiz radıyallahu anh'ın durduğu, yani müşriklerden uzaklaştığı ve e, onlar bulamasın diye bulunduğu mağaraya gittik. Yani Sevr mağarasına. Şimdi bir, tabi kafile olarak gidiyoruz. Şimdi bizim kafileler önden gittiler tabi. Biz İsmail hocamla arkadan doğru geliyoruz böyle yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz. O sırada yukarı çıktık mağaranın oraya. Bizim kafileden bir abimiz vardı. Baktım ki bu oralarda şöyle bir dolanıyor. Tamam mı? Yani anladım tabii bir, bir derdi var yani. Adam böyle bir daralmış, şöyle dolanıyor, bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Şimdi bana o anda mübarekler söyledi zaten. Dedi ki bundaki cinler sıkıntı yapmış, adam mağaraya girememiş. Ben gittim yanında, dedim ki abi dedim, Elazığlıydı hatta abimiz de. Dedim ki abi ne oldu dedim, hayırdır yani niye böyle dolanıyorsun dedim, derdin ne dedim. Dedi ki ya dedi mağaraya gireceğim dedi. Yani mağaranın kapısı bu kadarsa bana bu kadar gözüküyor dedi. Tam mağaranın deliğine yaklaşıyorum, bayılmak üzere oluyorum dedi. Bayılıyormuş gibi oluyorum dedi. Şimdi o mağarada kafirler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi göremediler. İçeriye giremediler. Adamın üzerinde de kafir cinler vardı. Orada kapıda duran melekler var. Bak o mağaranın kapısında duran melekler var. Giderlerse inşallah onlara selam vererek girsinler hatta içeriye. Orada duran melekler var. Onlar da adamın bedendeki cinlere diyorlar ki bu bedeni terk edeceksiniz. Buraya giremezsiniz diyorlar. Yani hala o mağaraya kafir giremez yani. Gene giremez yani. Emin olun o mağaraya giren insan kafir olmaz. Yani Müslümanlar girebilir oraya sadece. Şimdi e, tabii onlar da bedenden çıkmıyorlar. Bu sefer de adamı bayıltıyorlar. Hani mağaraya sokmuyorlar. Çünkü girerse oradaki melekler onları öldürecek. Onlar da adamı oraya yaklaştırmıyorlar ki işte hani ölmesinler. Bedeni de terk etmiyorlar. Halbuki çıksalar daha sonra geri gelebilirler bedene. Birçok insan öyle oluyor orada, gördüm ben yani. Neyse o sırada dedim ki abi sen bir gel dedim yanıma doğru. Geldi, ben onu orada bir okudum hemen. Şöyle bir yaklaşık bir otuz saniye bir dakika bir okuma yaptım ona. Dedim ki şimdi sen gir çık orada. Girdi çıktı, bakın net bir şekilde söylüyorum. Yani orada e, bulunanlar vesaire herkes bunu gördü zaten. Adam yarım saat kesintisiz ağladı.
Ağladı yani, tabii bizim kafile başkanı geldi ya ne oldu hani hayırdır falan. Ya dedi işte dedi mağaraya giremedim dedi ya. Hani dolandım durdum dolandım durdum işte şey geldi dedi, bu hoca geldi dedi. Şimdi orada öyle işte çok samimi olmadığımız için anca oralarda tanıştık öyle. Hoca geldi dedi, elini şöyle yaptı dedi. Sonra bana gir dedi, girdim çıktım dedi yani. Öyle içim bir hoş oldu ki dedi orada da girince. Ya işte adamın yapı da biraz açık tabii. Şimdi ondan nazaran da başladı ağlamaya böyle. Ya dedi ya öyle olur mu dedi ya işte ne alakası var dedi hoca dedi okudu dedi falan yani. O psikolojiktir dedi. Sen küçükken dedi mağarada kalamamışsın. Bir yani <laughs> hatta şöyle anlattı bakın. Dedi ki o anda şimdi diğer başka insanlar da var. Dedi ki sen dedi küçükken dedi kapalı bir yerde kalmışsındır dedi. İnsan psikolojisiyle konuşacak ya, ben dedi biraz psikoloji okudum dedi. Kapalı bir yerde kalmışsındır dedi. O yüzden kapalılık fobin vardır senin dedi. O yüzden girememişsindir dedi. Ben de tabii oradayım. Dedim ki e, hocam dedim. Yani biz birkaç gün önce Hira'daydık dedim. Hira mağarasına bu adam girdi çıktı. Yani madem kapalılık fobisi var. Madem öyle bir yerde kaldı. O zaman o mağaraya niye girdi dedim. Nasıl girebildi dedim yani. Bunun açıklaması. Ya dedi işte onu bilemem dedi. Orayı bilmiyorum dedi yani. Tabii ki bilmiyorsun. Çünkü onunla alakalı değil. Konu onunla alakalı değil. Tabii o anda hani o da kendi açısından bir şeyler söylemek istedi sadece. İşin manevi kısmını biz biliyoruz. Adam yaşadı zaten. Yani böyle bir olay yaşamıştık. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi işte hac mevsimi tabii. Umreler de açıldı. Ee, Allah'a hamdolsun. Elhamdülillah. Yani inşallah biz de yakın zamanda tekrar gitmeye niyetimiz var. Sizlerden de dua istiyoruz tekrar. Ee, böyle bir ufak bir anımızı, güzel bir anımızı sizle paylaşmak istedim. Ee, bizlere duanızı eksik etmeyin. Ee, hepiniz Rabbime emanet olun. Selamünaleyküm diyorum.